Diablo Immortal'ın yeni bölümünden herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Evet, en son e, büyük şehre ulaşmıştık arkadaşlar ve kaçıncı seviyeydik? yirmi iki level olmuştuk abi. Şimdi böyle girdiğiniz zaman arkadaşlar genelde günlük görevler var. Mesela şurada yazmış eski yarıkta nadir arma mevcut diye. Şu eski yarığa her oyuna girdiğinizde mutlaka girin arkadaşlar. Orada güzel itemler atabiliyor. Hemen şöyle onu da gelmişken bir yapalım abicim. Ondan sonra yine varsa bir ana görev devam ederiz inşallah. Şu anda otomatik gidemiyor. Biz götürüyoruz. Şimdi bu eski yarıya geldiğinizde abi tıklıyorsunuz, tamam mı? Bu size her gün bir tane böyle e, nadir arma veriyor. Buralara eklerseniz bakın diyor, e, yarıkları değiştirmek için armaları ekleyerek daha fazla ödül kazan. Zaten yeterince açıklama yapmış. Hemen buradan bir tane ekliyoruz ve buraya bir tane rün ekleniyor arkadaşlar. Efsane mücevherler üretmek için kullanılır diyor. E, dolayısıyla burada elinizdekileri buralara e, takarak daha fazla e, bakın sekiz oldu, bu ona çıktı mesela. Bir tane daha eklersem on iki ve on bir oldu. E, yedi tane ekle demiş. Ben de yedi tane yok. Para vermen gerekiyor. E, şimdi grup da bulabiliriz abicim. Anında buldu bile.
Together we will do what must be done.
Gruba katıldık abicim. Onlar da bizler gibi oyuncu. Kabul ettik abi. Şimdi şu yarıyı yapalım bakalım bize neler düşecek abi. Haydi bakalım bismillah. Bu e, özellikleri veriyor size bu yarıkta. Şimdi üstümüzde ne var da? üç tane şey var. Tamam, devam edelim abicim. Kardeşlerimize beraber ilerleyelim. Haritadan da bakabilirsiniz. Ben şu iskeletleri bir salayım abi. Güzel. Bak siyah gül kazandık. Günlük e, girdiğimiz için günlük ödülü aldık abicim. Bunları alın abi. Oyunu oynamasanız bile bu oyunu oynarken girin abi, ödülünüzü alın çıkın abi. Size çok bir şey kaybettirmez yani. beş dakikanızı almaz. Girin abi, ödülünüzü alın çıkın. Millet nereye gitti lan?
Death is quite the teacher.
Oğlum yaratık boss daha çıkmadı. Şu yandaki şey dolduğu zaman arkadaşlar boss çıkacak da.
Your grave beckons.
Biz konuşurken nereye gittiler fark etmedim bile vallahi. Ha buradaymış lan bir tanesi. Tamam gördüm.
Eldiven falan filan. Gördüğünüz gibi böyle ufak tefek bir şeyler zaten zindan içindeyken de atıyor abi. Ultimiz gelmiş. Kullanmayacağım tabii ki.
It is not my time, it seems.
Koruma mabedi. Aa, boss çıktı. Boss çıktı, gidelim abicim. Bakın kırmızı kafa işaretiyle gösteriyor mini haritada. Aynen abi, boss'umuz çıktı. Nerede yalnız? Giremedim. Hah. Koruma kalkanım var. İşte bu kadar. Bunu girin abi. Her gün yapın.
Surprisingly efficient.
Bakın hem X P veriyor hem güzel ödüller veriyor. Şimdi sandığı açalım abi.
Corpses are mine.
Oh! Mis. Al altınları da abicim. Evet, aldatma atışı mücevheri düştü bize. Bir yıldızlı. Güzel. Başka ne düştü abi? Vallahi bir sürü şey düşmüş abicim. Bunların hepsini takmamız lazım. Oo. bin iki yüz on hasarı var. Hemen şunu bir donan efsanevi düşmüş abi. Şunlarda çok çarpışma oranı, biraz puanları düşük ama şunu bir takayım abi. Kafalık bu. Güzel. Şunu bir alalım abicim. Ee, beş yüz kırk altı beş yüz yirmi sekiz çarpışma oranı biraz düşük. İstemiyorum abi. Şurada ne var bize yarayacak? Çarpışma oranı yedi, fena değil. Ee, elli sekiz hasarı biraz puan düşürüyor ama bayağı bir çarpışma oranı var. Şunu bir alayım abi ben ya. Aynen bin dört yüz. Bak bu güzel. Şunu da bir donanalım. Tamam, gerisi çok beni açıkçası tatmin etmedi. Aa, bunu hiç takmamışız. Şunu bir takalım abicim. Güzel. Burası da beni te-, cezbetmedi. Şunu düşürdük abicim. Bunu herhangi bir, e, şeye takabiliriz. E, herhangi bir itemimize takabiliriz. Rezonans on beş arttırır. Çarpışma oranını arttırır. Yönlendirmeli yeteneklerin yüzde sekiz daha yavaş enerji tüketir. Yani bizim şeydeki gibi okla yönlendirerek atıyoruz ya skill'i. Onlardan bahsediyor. Şimdilik ellemeyeceğim tabii. Daha güzel bir item gelirse o şekilde kullanırız. Demirciye gel. Şurada hemen hurdaya dönüştür kardeş. Şunları seç. Hemen hurdaya dönüştür dönüştür. Hiç bizi uğraştırma abi. Şöyle bir çıkalım abicim. Yaratıktan çık. Şey, yarıktan çık. Yaratıktan çık. <laughs> Olsun ya, yaratık geçtik yani sonuçta.
Evet abi, ne geldi şimdi bize? Günün ilk avı, günlük ödülümüzü alalım. Hop. Güzel, siyah gülümüzü de almış olduk abicim. Günlük giriş yaptığımız için. Bereket lütfu varmış. Şurada paketlerde şu beleşleri de alalım abi. Bunları ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar önemli. Ee, şurada bir şeyler yapmışız. Bunları bir toplayalım kardeş. Şunu bir alalım. Tamam. Şimdi ne var abicim? Kane'in atölyesine gideceğiz. Gidelim abi. Kane'in atölyesine gidelim. Bir şey bıraktık mı biz üstümüzde? Ha, bir tek ok varmış. O farklı bir şekilde eritiliyor. Onu da gösteririm sonra. Evet, geldik abicim. Burada bir boss mu çıkıyordu şimdi?
Ah, welcome.
Indeed.
Hoş bulduk. Zart çurt falan filan. Evet, buraya bir saldırı mı oluyordu? Bir boss mu çıkıyordu şuradan?
Now then, you may.
Bu bölüm olmayabilir. Asfalt'tan gelen silah hakkında Kane ile konuş.
I see.
Bir daha konuşalım. Konuştuk abicim. Şunu alalım. Kapattık. Tekrar dönüyoruz.
Your so-called legend.
Evet, Karsi ile konuşacağız. Karsi bizim demirciydi.
Oh, you're done already.
Bu da tamam. Eski yara kadar takip et. Edelim kardeş. Sırtımızdakine bak. Eh maşallah. <laughs> Gördüğünüz gibi bir sürü oyuncu var arkadaşlar. Çok fazla oyuncu var. Türk de çok fazla.
That man was speaking with the court mages earlier. Let's see what he knows.
Konuşayım kardeş. Arma tüccarı. Yarağa göğüs ger. Ünlem işareti olanları seçiyoruz görev olduğu için.
A legendary crest?
Evet, bir tane efsanevi arma aldık.
Oh, how fancy.
Güzel. Yine o yarıkları eklediklerimizden arkadaşlar.
I'll be waiting here when you're done.
Şimdi ha efsanevi arma ile güçlendirilmiş bir yarık tamamla. Hemen onu da yapalım. Şimdi bu efsanevi oldu. Dolayısıyla e, bunun düşürme oranı tabii ki daha fazla arkadaşlar. Efsanevi arma diyor. Eklemek efsanevi mücevher düşürmeyi garantiler diyor. Yani bununla kesin alıyorsun abicim. Hemen grup bul diyelim. Diğerlerini harcamayacağım. Hop girme. Dur. Girme. Girme girme. Özür dilerim. Onlar bir davet etsin. Kabul edelim abicim. Bir yarık daha yapalım. Bakalım ne atacak abi. Zafer peşinde yalıtıcı. Ya bunların da böyle özellikleri var işte. Bu şekilde okursunuz arkadaşlar. Artı özellikler sağlayan bazı şeyler. Gitti mi lan herifler? Vallahi gitmişler bile adamlar.
No, not yet.
Ne ara gittiniz oğlum? Beraber giderdik. Oh mis. Böyle temizlendikten sonra gitmek de ne güzel oluyor be. <laughs> yüz on bir öldürme.
Death is inevitable.
Bitti mi? yirmi üç seviye olduk. Tamam. İskelet yönet.
Yes, things are clearer now.
Kemik dikenler kademe atladı arkadaşlar. Ulan boss'u ne ara kestiniz lan?
Still recharging.
Maşallah.
This.
Allah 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 Allah, şimşek gözü geldi. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Yuvalamak için diyor ente şeyini aç. Bak buraya mesela bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten kendisi de söylüyor. Mücevher yuvaları diyor. Buradan mesela kademe iki gelmiş. Bunu buraya takarsınız. Takacağınız her iteme bunu aktarabiliyorsunuz. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu özellikleri veriyormuş. Seçiyorum ve bunu artık buna taktım. Rezonans, çarpışma oranı, zart çurt hepsi yükselmiş oldu arkadaşlar. Bunun da böyle bir avantajı var. Mesela bunu şimdi donanalım. Bu çok iyiymiş lan. Bunu bir donalım. Bak aktar diyor. Mücevherle beraber aktarıyorum abi. Ve artık bu mücevher bunun üzerinde. Yani mücevherin ziyan oldu diye korkmayın arkadaşlar. Ee, bunda bir şey yok. Bunda bir şey yok. Bu zaten vardı. Bunlar tırt. Bunun da puanı yüksek. yedi altmış dört. Abi şunu takalım. Bak bunun puanı yüksek. Çarpışma oranı aynı. Bunu bir alalım abicim. Metanet biraz gitti. Çok önemli değil. Oğlum ne güzel olduk lan. Ee, o zaman ne var abicim başka? Eski yarığı tamamladık. Ee, kardeş sen hemen bizi hemen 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 iç. Bunlar o kadar lazım ki arkadaşlar. Bunların hepsini dönüştüreceğiz abicim hurdaya. Şu malzemeleri almamız lazım. Çünkü itemlerimizi yükseltmek için e, bunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden kullanmadığınız bütün itemleri eritin gitsin abicim. Buna da yarıktan çık diyelim. Evet, şurada bir ödül mü var? Hemen ödülleri alalım. Şu fetihten de şunu alalım. Güzel. Evet, arma tüccarına geri dön diyor. Görevi yapmış olduk. Yapıya göğüs ger. Teşekkür ederiz kardeş.
May
All done? Ooh, before we head out, let me show you something you'll like.
Evet, nadir arma verdi. Şimdi şurada ne var? Tamam, ödülleri ben sonra toplarım. Şimdi videoda oyalamayayım sizi.
That is the bounty board.
Bu ödül tahtası.
But I'll show you the way.
Ödül tahtasında da farklı görevler var arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım.
The guard refreshes the bounties every day, so make sure to keep a lookout.
Evet, kabul edersek bu ödülleri bize verecekmiş. X P verecek, para verecek ve rastgele bir ekipman verecek abi. <clears throat> Kabul ettik. Hemen rehbere bakalım. Şunu alalım abi. Ödül tahtasından bir al kabul et dedi. Şunu da alalım. Evet, yaptıklarımızın ödüllerini bize tek tek veriyor. Neyse sonra alırız abicim.
Vic's shop
Karşı ile görüştük. Tamam mı abicim? yirmi altıncı seviyeye böylece ulaşmış olduk.
a bit dry.
Acımasız tırpan yükseldi. Hayalet formu kullanmıyoruz. Yükseldi. Meydana kadar takip et demiş. Edelim abi.
Karşı bir yürüyebilse. Karşı mi? Çarşı mı?
Thieves!
Allah yardımcın olsun kardeş.
Oh, kill these two before anyone else shows up.
Ha, şurada çeteciler var. Şunları bir yok etsin bizim bıdı bıdılar. Lan tuşları yanlış basıyorum. Güzel. Ver babacım. Mücevherli miğfer. Dur bakayım. Oo, güzelmiş. sekiz çarpışma oranı. Puanı yüksek. Hasarı da biraz yüksek. Hemen bunu donanalım. Vallahi güzel oldu. Tamam. Vic'e yardım edelim. Edelim kardeşim. Nerede Vic? Tamam. Vic'le de bir konuştuk mu?
Are you all right?
İyi misin? Yürüyebilir misin? Cart curt. Kuyumcu çıla, çırağı Seril'e ulaşalım. Hemen gidelim abi. Ya oyunun başlangıç görevleri böyle abi. Biraz şey gibi. Yani hamallık yapıyorsun. Yalan değil şimdi yani. Bütün zaten bu tarz M M O R P G, R P G oyunlarında falan görev olanlarda genelde böyledir zaten.
Oh, hello. Welcome back, Master Vic.
Hemen ünlem işaretini
Is he all...
I will tell you all.
seçiyoruz abi görev olduğu için.
Oh, I have...
Ee, Seril'le konuşacağız.
Hello.
Mücevher hizmetleri. Burada da ee, bir dakika, mücevher seçmek için var mı bizim? Ha, burada da bu mücevherlerinizi yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Yükselt dediğiniz zaman işte bunun e, çarpışma oranını, rezistansını, bilmem neyini, bunları arttırmış oluyor. Bu tek yıldız. Bunda bir şey yok. Ee, bunu yapmayacağım abi şimdilik.
Quite proud of the work there, actually.
Vic'le bir konuşalım.
The both of you are well. Ah?
Teşekkürler. Tamam mı? Tekrar Karsi ile konuşuyoruz.
Oh, well, that got a...
Böyle iç bayıltıcı görevler var maalesef. <laughs> Ama verdiği ödül güzel. Hurda malzemesi verdi. Bu iyi oldu. Hemen Karsi'de bir takip edelim.
Hey there. It's good to see you.
Evet, ödül avları vardı.
Oh, I've been itching to put the malice to... Goodbye.
Evet, burada yükseltmemizi istiyor. Hemen silahımızı daha önce yükseltmedik biz değil mi abi? Şu silahımızı bir kademe yükseltelim. Bildiğim kadarıyla on kademede bir yeni bir özellik ekliyor rastgele arkadaşlar. Gene yanlış olmasın.
I hope that can help.
Evet, mümkün olduğu kadar aslında yükseltmemiz lazım da ben genelde onu dengeli yükseltmeyi tercih ediyorum.
What do you need, friend? A few spare materials.
Rehberde ne var? Ee, ödüller var. Tamam, onları sonra toplarız abicim. Ee, karanlık orman konumuna git. Evet, portala girelim. Karanlık orman konutuna, komutuna, koordinatına. Neydi lan? Karanlık ormana git yani. Karanlık ormana ulaş dedi.
An evil air permeates this forest.
Ormanın içine doğru devam et. Belli ki savaşacağız. Güzel.
I had best...
Help! Get this thing off me!
Savaşalım babacığım. Gelin çocuklarım.
Still recharging.
Elitleri falan e, kolluyorum da elit gördüm mü mutlaka kesiyorum arkadaşlar. yirmi yedinci seviye olduk bu arada.
The great cycle continues onward.
Ceset patlaması yükseldi. Güzel. Yeni yeteneklere de bakmadık ha. Dostum yakına gel demiş. Lucian neredesin lan? Hah.
I will.
Güzel. Mektubu alalım. Ver kardeşim. Kime götüreceğiz? Eğer bu satırla okuyorsanız yanınıza gelmeyi başaramamışımdır. Karataş siyah zırhlı yabancıların saldırısına uğradı. Lütfen leydim, yardımınız için yalvarıyoruz demiş. Abim kendini feda etmiş köyü için.
A bloodstain.
Karataş köyünü inceleyecekmişiz.
Please don't be the girl.
Dur nereye gittik lan? Aa, seni görmüyorum lan ben. Bazen güzel item atıyorlar. Altın attı. Olsun. Olsun, hiç problem değil.
No, not yet.
Güzel. Bu arada ben iki tane mi çıkarabiliyorum şeyden? Şu bir.
Give it more time.
Ee, bu dolmadan bir tane daha çıkarabiliyor muyum? Şu iki. Aynen abi. Güzel. Üst üste çıkarabiliyoruz. Tamam. Bak buna sevindim işte. Hop.
Hmm. Too old to be the man's daughter.
Şu bir.
The body is cold, drained of blood.
Tuhaf tomurcuyu da inceleyelim.
What could have done this so quickly? The vine feeding on the corpse.
Evet, sonuncu nerede abi?
They're draining this village of its blood.
Parçalanmış kumaş. Bunu da inceleyelim.
Discarded clothing and another emaciated body.
Tamam. Tamam dayı, inceledik ya.
Someone help!
Hah.
Please! I can't open the door!
Sesin kaynağını bul. Bir kızcağız bizden yardım istiyor.
Are you there?
A voice. Still recharging.
Hemen hallederiz.
I heard a noise.
Oh, ceket verdi.
Out there!
Alyssa, I'm going to get you out of there.
Sen halledersin babacığım. Molozlar nerede?
Who are you?
Alisa nerede?
Where is Father?
Ha buradaymış kız, küçücüksün, göze göremiyorum da seni.
I'm a friend.
Hah. Tamam.
Help us this way.
<laughs> Kahya'ya götür.
Follow me.
Şey, Kaşya'ya götür. Kahya ne lan? <laughs> Ay küçük. Koş.
No, not yet.
Ulan hiçbir tane şey çalışmaz mı ya?
Without a corpse, I cannot.
Hadi gidelim çocuğum biz. Ulan burada da
More of those peasants! They're fleeing from the village!
Alyssa, get back! Let me fight them!
Aynen. Sen uç Alisa, uç.
Still recharging.
Uç güzel kardeşim, uç. Gitsene kız.
Are you all right? Did she...
Help! The vines have me!
Asmayacak kimse seni, korkma.
Do not fear. We will fight back these traitors together.
I must wait, it seems.
No time to rest yet, stranger. More are coming.
That ability must recharge.
Oha.
My wounds mend.
Kim çaktı lan öyle bize? Şu küreleri bari toplayalım da. Evet, ödülü de yapmış olduk abicim.
Is that all of them?
Yes, but remain alert. We are close to their den. My rogues and I will continue the pursuit.
Tamam, tamamlayacağız oğlum, bir dur ya, panik yaptırma bize ya. Alisa nerede?
Stop her!
Ha buradaymış, düşmüş kızcağız ya.
A cruel fate for one.
Başlık geldi, güzel.
Commander, Lock. The enemy's den lies beyond the felled tree.
Atla abicim. Bu arada şunlara bir bakalım. yirmi sekizinci seviye olduk.
Take caution.
Tabii ki de şunu giyeceğiz.
Bloodsworn are not to be trifled.
Tabii ki de bunu da giyeceğiz abi. Bu tırt. Tamam. Özelliğin kilidi açıldı diyor. Acaba hızlı gitme özelliğini mi açtık? Like'yi alt, alt et falan filan. Ee, abi çok uzatmayayım o zaman. Çok da canınızı sıkmak istemiyorum. O zaman bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam ederiz. Umarım keyif almışsınızdır. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.